Denizli Sanayi Odası olarak böyle bir binanın, binaya sahip olmak hem bölge iş insanına hem de Sanayi Odası meclisindeki arkadaşlarımıza bir farkındalık katacağını düşünüyoruz. Şu ana kadarki pozisyonumuzda mahalle arasında bir apartman dairesindeydik. Bu tabii ki keyif aldığım, bu ulvi bir görev. Bu işleri yaparken fiziki bir beklenti içerisinde değiliz. Yani orada o binada olsaydık daha iyiydi, bu binada olsaydık daha iyi anlamda değil ama sonuçta maneviyatı çok etkileyen unsurlar bunlar, çevresel faktörler. Bundan sonra meclis üyelerimizin, yönetim kurulu üyelerimizin, başkanımızın, genel sekreterimizin, bütün çalışanlarımızın çok daha motive olacağı, bölgeye, bölge sanayisine çok daha yüksek katkı koyacağı, katma değer sağlayacak şekilde çalışacağını düşünüyoruz. Bu anlamda mutluyuz. Bölgemize yine iş insanların, üyelerimizin katkılarıyla yapılmış bir binadır bu. Denizli'deki her üretimde olan bütün bireyler hepsi buraya katkı koymuş durumda. Burası sadece yönetimin, meclisin binası değil, üretimde olan bütün Denizli Sanayi Odası üyelerinin, Denizli halkının binası. İlerleyen günlerde farkındalığını hissettirecektir diye düşünüyorum.